Merhabalar, ben Bora Arslantürk. Bu videoda MathType'da boşluk komutlarından bahsetmek istiyorum. MathType'da yazarken, e, matematiksel ifadeleri yazarken space ile boşluk bırakamıyoruz. Tabi space'i boşluk bırakacak şekilde ayarlayabiliyoruz. E, klavye kısa yollarını ayarlayarak bunun videosunu çekmiştik zaten. Ama C T R L'ye basılı tutup space'e bastığımızda gördüğünüz gibi boşluk bırakmamız mümkün. Herhangi bir yere getirip C T R L ve space yaptığımızda boşluk bırakılıyor. Ee, ama en çok kullanılan komut, boşluk komutlarından biri C T R L ve space. Fakat bazen mesela ben şu iki tane bir denklem sistemi yazıyorum. Şu eşitlikleri alt alta getirmek istiyorum. C T R L space ile gördüğünüz gibi tam getiremiyorum. Bir geri alıyorum. Daha ufak bir boşluk lazım bana. Bunun için C T R L Alt Space'e basıyoruz. Evet, şu an fena olmadı. Yani C T R L Alt Space ile daha hassas birer nokta birer nokta MathType'ın izin verdiği e, mesafede daha az götürüyoruz. Yani boşluk için C T R L Space, e, daha ufak boşluk için de C T R L Alt Space'e basmamız. Başka boşluk komutları da var ama onlar daha büyük boşluklar bırakıyorlar. E, bu ikisi yeterli olur zannediyorum.